Merhaba arkadaşlar, bugün Indian Tapınağı'na geldik. Ben size şimdi Indian Tapınağı'nı anlatacağım. İyi seyirler.
YouTube'a geri dönüyorum. Bundan sonra tek rakibim ne oluyor ya? Hadi yola çıkalım.
Merhaba arkadaşlar, bugün Indian Tapınağı'na geldik. Şimdi Indian Tapınağı'nı anlatacağım. İyi seyirler.
Hint Camisi. Yalnız herkes burada 3 dolarlık Hint terliği koymuş. Biz ayakkabıları koyarsak bizim ayakkabıları %100 çalarlar. %100. Hiç güvenmiyorum. Biz gidelim terlik mi yapalım? Güzel ayakkabı yok bir tane, baksana bunlara. Bir lastik değiştirelim. Gelelim çünkü ayakkabıları bir çek ayakkabıları. Bir Hintli atasözü der ki
ayakkabıyla temple'a gelirsen ayakkabıyı çalarlar. Arkadaşlar şu anda arabaya geri dönüyoruz. Çünkü Hintli kardeşlerimize pek güvenmediğimiz için ayakkabılarımızı çalabilirler. Biz de bundan dolayı gidiyoruz, yanımıza çanta alacağız, ayakkabıları içine koyacağız. İzlemeye devam edin.
Birisi akıllı gibi ayakkabıyla gelmişiz. Çalmasınlar. Cuma'ya gidiyoruz bugün. Hayırlı cumalar. Arkadaşlar Sri Venkateswara Tapınağı'na geldik. Bu tapınak Hintli kardeşlerimizin tapınağı. Burada bir sürü tanrıları var. Biz de bugün gideceğiz, bir tanesine dua edeceğiz. Herkes favori tanrısını yorumlara yazsın. Gördüğünüz gibi ayakkabıları hepsini dışarı koymuşlar. Bunlar da ayakkabı demeye bin şahit. Hepsi terlik. Burada gördüğünüz tanrılar. Bu büyük baş tanrısı. Bu normal insan. Buna dua edemeyiz. Kula kulluk olur. Bakalım başka neler var. Kenarda genelde büyük baş tanrıları var. Genel etrafı bir dolaşalım, sonra içeri girelim. Ha, gel, Fatih Ürek tanrısı var burada. İçeride çekim yapmamız yasak. Ben de işte dışarıda bir şeyler anlatayım size. Birkaç tane tanrıyı tanıtayım. Buralara ayakkabıyla giremiyoruz. Yalın ayak. Herkes yalın ayak. Altın varaklı kapılarımız Tayfun. Gördüğünüz gibi burada cami inşaatımız devam ediyor. Sofiler lütfen yardıma gelin. İçeride bizim çekim yapmamıza izin vermeyecekler ya. İnce işçilik. Sulu boyayla boyamışlar. Olay içeride dönüyor. Gizli birkaç çekim yapabilir miyiz acaba ya? Aa, yeni tanrı bulduk. Burada bayağı olay var. Fil tanrısı. Beş başlı yılan tanrı. Bu da tek başlı ama kalın başlı yılan tanrısı. Tütsü yakmışlar. Bir de süt dökmüşler içine. Garip. Aa, bu da mı tanrı? Yaşayan bir tanrı.
Evet. Hangisine diyorum? Eski sevgilim yılan tanrıya ediyorum duayı. Şadırvan abdest alıyor bak. Allah hidayet versin. Şurada gördüğünüz ise gerçek fil. Bunlar tanrı değil. Oradaki fil tanrı, bu normal fil. Normal fil heykeli. Buna boşuna ibadet etmeyin. Ne var? Ağzından bağlamışlar yere. Hadi girelim içeri. Aa, çok iyi. Vallahi yorum yok. Burası bir Hindu tapınağı. Hinduizm de dünyadaki en eski dinlerden biriymiş. Biz de şu anda öğreniyoruz. Hindularda bir sürü farklı tanrı ve tanrıça var. Temelde bir ana tanrıya, Brahman'a bağlıymış. Tanrıçaların hepsi sanki bir tanrının farklı yansımaları gibiymiş. Öyle inanıyorlar. Karma ve reenkarnasyona inanıyorlarmış. Yaptıkları şeylerin bir sonucunun olduğuna ve uzun vadede öldükten sonra yeniden reenkarne olarak yeniden dünyaya geldiklerine inanıyorlarmış. Burada ise yaptıkları ibadetle bu reenkarnasyondan çıkıp de bu reenkarne döngüsünden çıkıp tanrıya, Brahma'ya ulaşmaya çalışıyorlarmış. Temelde de inançları bu şekilde. İşte yoga falan yapıyorlar. Tanrılarına yemek memek bir şeyler sunuyorlar. Bir sürü küçük tanrıçaları var. Ve dalga geçtik, bilgi de verelim. Videoya koyar mıyım bilmiyorum. Ama koyarsam da aranızda Hindu olursa biriniz, günah da artık benim boynuma, ne yapayım. Burada da yemek veriyorlar. Hindu aşevi. Bugün Amir Khan'ın hayır yemeği var. Arkadaşlar da burada yemek yiyor. Neyse. Bu video büyük ihtimal kısa bir video oldu ama bundan sonra böyle kanala kısa kısa videolar. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Seviyorum sizi. Bye.